Herkese merhabalar sevgili yengeç burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya çalışacağım. Tabii ki ben öngörülerimden bahsedeceğim sevgili dostlarım. Her şey Allah'tandır. Alnımıza ne, yaz, ne yazıldıysa onları yaşamakla mükellefiz diyelim. Sevgili dostlarım, sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, sizin için bir açılım yapacağım. Öncelikle kahve falı, daha sonrasında tarot açılımlarımla beraber güzel bir combo, destekleyici bir açılım yapmış olacağız. Yalnız sizden niyetlerinizi lütfen şöyle fincanıma sesli bir şekilde söylemenizi isteyeceğim. Lütfen dediğim gibi sesli söyleyin, doğa enerjinizi alsın sevgili dostlarım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı açıyorum ve hızlıca yorumlamalarıma başlıyorum. Ve arkadaşlar lütfen kahve fincanınızın içerisine şöyle bir izleyin. Bakın arkadaşlar, ben de hemen sizlere yorumlarımı söylüyorum. Evet sevgili yengeçler, birçok insanla bakın sanki bir toplantı yapılacakmış gibi oturmuşsunuz, bir cem kurmuşsunuz diyor burada. Cem kurmak sevgili dostlarım, toplu, toplu halde bir araya gelmeye denir. Böyle bir cem kurmuşsunuz, toplanmışsınız sevgili dostlarım. Ee, ve burada öyle bir insandan bahsediliyor ki herkes sadece o insandan konuşuyor sevgili yengeç burçları. E siz de böyle bir bakıyorsunuz. Hani bu insanla alakalı ne yapılabilir ya da nasıl yola getirilebilir? Bir, birini yola getirmeye çalışıyorsunuz diyor burada. Belki evladınızı. E, çünkü insanlar bazen e, evlatlarını da yola getirmeye çalışırlar. Yanlış arkadaş e, seçimlerinden kaynaklı olabilir ya da yanlış bir psikolojide olabilir. E, yanlış bir şeyi tercih ediyor olabilir ve kendi yönlendirilmesini istiyor olabilir. Yani burada yorul, e, yola getirilmesi gereken bir insanla alakalı bir konuşma gerçekleşecek, bir toplantı düzenlenecek gibi bir durum var. Şurada eşeği görüyor musunuz sevgili dostlarım? Bakın hemen şurada parmağımın ucunda bir eşek var. Eşeğin üzerinde, semerinde bir yük var diyor. Eşeğe ters binen de bir kişi var diyor sevgili dostlarım. Birileri yanlış şeyler yapıyor diyor burada sevgili yengeç burçları ve siz de bu kişiyi doğrultmaya çalışacaksınız. Hep birilerinin belini bükmek, yani belini doğrultmak, e, hep birilerine ön ayak olmaya çalışıyorsunuz. Farkında mısınız? Bu fincanınızda da çıkmış.
Ters giden olayları doğru yapmaya çalışacaksınız. Fakat kişi eşek gibi pişman olmuş maalesef. Yani e, bunu söylemek zorunda kaldım. E, çünkü fincanımda eşek görünüyor yani. Eşek gibi pişman olacağı bir şeyde doğru yolu göstermeye çalışacaksınız. Bak sen bunu yaptın ama aslında doğru yol budur. Gel seni doğru yola göstereyim, doğru yola götüreyim diyeceksiniz sevgili yengeçler. Evet. <clears throat> Birinin maskesi düşüyor diyor burada. Bakın kocaman bir maske çıkıyor sevgili dostlarım ve burada diyor ki birinin maskesi fena halde düşecek ve siz o kişiyi net bir şekilde göreceksiniz. Size iyi tavır takınan, sizi istiyormuş gibi davranan, işte size iyi davranmaya çalışan, yani bir şekilde kendi ihtiyaçlarını size böyle tatlı dille giderip fakat içerisinde fesatlık bulunduran bir kişiden bahsediyor bu. O kişinin maskesi sonunda düşüyor sevgili yengeçler. Çok güzel. Düşmanınızı tanıyacaksınız. Kocaman bir aynayı tutmuşsunuz, bir kişiye bakıyorsunuz, gösteriyorsunuz, diyorsunuz ki bu sen değilsin. Hayatınızda değişmiş bir kişi var diyor sevgili yengeçler. Birisi öyle bir değişmiş ki siz de diyorsunuz ki bak kendine iyi bak, değiştin, bu sen değilsin. Zaman içerisinde seni tanıdığım gibi bir insan değilsin diyeceksiniz. O yüzden aynayı tutuyorsunuz. Kendi benliğini görmesi için aynayı tuttuğunuz bir insan, belki eşiniz eskiden daha da ilgiliydi, şimdi ilgiyi azaltmış olabilir. Bu sen değilsin diyebilirsiniz. Şayet anne babalarınız olabilir ya da evlatlarınız olabilir ya da arkadaşınız, dostunuz olabilir. Daha önceden seninle çok sıkı fıkı bir dostluğumuz vardı. Ama artık sen o dostlukta biraz geri çekilmişsin, biraz farklılaştırmışsın bu dostluğu diyebilirsiniz sevgili yengeçler. <clears throat> Evet. Öyle bir yel esiyor ki, öyle bir rüzgar esiyor ki sevgili dostlarım, sizden aldıklarını tekrar size geri iade edecek bu rüzgar diyor. Zamanla yıprattığı olaylarda, yıprandığınız olaylarda artık ne olacak? Daha da güzellikler olmaya başlayacak ve öyle bir şey ki sevgili yengeç burçları, üzüldüğünüz noktadaki şeyler artık düzene girecek. Üzüntüler gidip yerine o üzüntülerle alakalı <clears throat> mutluluklar gelecek diyebilirim. Bu arada hastayım arkadaşlar. O yüzden sesim tuhaf gelebilir. Sürekli gıcıklanıyor boğazım. E, kusura bakmayın, öksürük tutuyor. Sizlerden çok çok özür diliyorum e, bu durumda olduğum için. Ama siz benim yine de iyi enerjilerimi almaya gayret gösterin diyelim.
Evet, sürpriz bir hediyenin gelişi sizi mutlu edebilir. Güzel sürpriz bir hediye alacaksınız sevgili yengeçler. Çok güzel, harika, inşallah güzelliklerle e, alacaksınız diyelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi de muhakkak unutmayalım. Ben tabağıma akıtırken sizler de o ara hemen abone olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. E, ailemizin bir ferdi olduğunuz için diyelim. Şöyle ben fincanımı akıttım. E, tabağıma akıttım, özür dilerim. E, sizler de şöyle bir tabağıma bakın arkadaşlar. Bu arada videoyu e, zannediyorsam gece bir oldu ya da on iki buçuk bir gibidir. E, o yüzden <clears throat> e, şimdiden sizlere söyleyeyim. Eğer ağzım dolanırsa kusuruma bakmayın. Hem çocuğuma bakıyorum hem de e, yani video çekerken biraz yorgunluk geçirdim. O yüzden e, biraz dilim dolanabilir. Evet. Sevgili dostum, sevgili Yengeç Burcu ve yükselen yengeçler. Hayatın sana vermiş olduğu yükleri fazlasıyla taşımışsın ama artık o kaftanı bırakacaksın. Bakın üzerindeki büyük kaftanı bırakıyor ve sadece kendine dayanacak, güvenecek, yanında hissettirecek bir kişiyi yanına almak ve onunla daha da ileriye gitmek istiyorsun. Çünkü hayatında herkesi taşıdın. Biraz da seni taşıyabilecek bir insanı istiyorsun diyor sevgili dostlarım. Bu da senin gelecek yorumun olsun. Bakıyorum ki <clears throat> kurbağa gibi bir sıçrayış yaşayacaksın. Yani başarıya yürüyen kurbağa gibi bir sıçrayışlar yaşayacaksın. Çok güzel, bacaklarını iki yana ayırmışsın ve sıçramaya hazır ve nazır bir şekilde bekliyorsun sevgili yengeç. Her konuda başarıyı elde edebilecek bir insansın. Lütfen olumsuzluğa kapılmamalısın. Bazen görüyorum yorumlarda diyorsunuz ki abla hayatım bitti, abla şöyle oldu, abla böyle oldu, ben artık bittim, yapamıyorum gibi şeyler söylemek size iyi gelmez. Umutlanmak size iyi gelir. İnsan umudunu yitirmemeli. Çünkü aynı gökyüzünde yaşamak bir direniştir aslında. Lütfen bunu aklınıza e, kazıyın. Nedir? Hayat güzel ve kuşlar uçuyor. Bakın bu güzel yorumları kendinize tekrarlayın ve yedi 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 enerjisine inanın, güvenin, size güzel gelecektir sevgili dostum. Ve arkadaşlar, dostlarım, yani burada bakın el ele tutuşmuşsunuz. Ortada bir deniz, denizin içerisinde fıkır fıkır oynayan balıklar görüyorum. Bereket var, hane içerisinde gelecek bir bereket Sizi sevindirecek mutlu bir haber de olabilir. Yani mutlu haberlerin gelişi de bir berekettir. Aslında işte o bereketi tam manasıyla tutturmak biraz zordur aslında. Her şey için bir bereket vardır. Başarı berekettir. E, para bir berekettir. Yani bunlar basit örnekler tabii ki. Ama burada diyor ki aileyle beraber el ele tutuşmuşsunuz. Demek ki ailenin bir bereketi var. Ailesel olarak sunmuş olduğunuz bereket, mutluluk da bir berekettir. Hep beraber mutlu olursanız ailenin mutlu, bereketli bir süreci vardır demek e, anlamında da tabii ki gerçekleşebilir. Kollarınızı açmışsınız, birini bekliyorsunuz. Bana koş bana, ben seni sararım. Sıkı sıkı fıkı birlikte birbirimize sarılıp destek olabiliriz birbirimize diyorsunuz. Sevgili dostlarım, birini bekliyorsunuz ve sadece yalnızca sizi tercih etmesini istiyorsunuz. Diyorsunuz ki beni tercih etsin. Ben ona iyi gelirim diyorsunuz. İşte o, o kişiyi siz daha iyi bil-, siz daha iyi bilirsiniz sevgili dostlarım. Hadi bakalım, İnşallah o kişi size tez zamanda gelsin. Şimdi ne yapacağız? Tarot açılımları yapacağız. Bakalım, çok güzel yeni tarotlar edindim. Bakalım o yeni tarotlarım sizlere neler söyleyecek. Şimdi Coolizm e, kartımla başlıyorum. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın tarot kartlarınız. Gözyaşım sel olmuş, soran olursa diyorum ki ben çok iyiyim. Yani öyle bir yorumlar yapıyorsunuz ki kendinizde içten ağlıyor, dıştan gülüyorsunuz sevgili yengeçler. Yani o yüzden yüzünüz farklı, içiniz farklı bir şekilde oluşmuş. Ama bir panda kadar mutlu olmak benim de hakkım diyorsun. Ben de pandalar gibi mutlu olmak istiyorum. İçindeki cool karakteri ortaya çıkarmaya hazır olacaksın. Ve <clears throat> cool ne demek? Havalı. Havalı olacaksın. Havalı şeylerini ortaya koyacaksın. Bu zamana dek yaşadıklarından öğrendiklerin de seni bir yere taşıdı. Tecrübesi olanın söz söylemeye hakkı da çok olur. Bırak yaşadığın acı tatlı tecrübeler dile gelsin ve seni bu tatlı güzelliklerle karşılaşmak nasip olsun, seninle olsun diyelim. Sen hatırlamazsın belki ama benim unutmadığım şeyler var dediğiniz bir kişi var. Anlatmaya çalışıyorsunuz. İçinizden geçeni birine aktarmaya çalışmak istiyorsunuz. İçinizden bağıramasanız da gözlerinizle bağıra bağıra anlatmak istediğiniz şeyler var sevgili yengeçler. Bir şişe parfüm kadar mutlu edemeyen insancıklar var karşımda diyorsunuz. Yani <clears throat> Hayatınızda sizi mutlu eden şeyler küçük ama bu küçük şeylerle bile mutlu edemeyen insanlar var. Yani bu küçük şeylerin mutlu edebildiği kadar mutlu edemeyen insanlar var, özür dilerim. Dinleyenim olmadığı için değil, anlayanım olmadığı için sessizleştim. Sanki sessizleşmeye mahkum edildim diyorsunuz. Artık işime geleni sadece duyuyorum. Çünkü neydi? Anlayanım olmadığı için sessizleşmiştiniz ve artık işinize geleni duyar hale geldiniz. Şu an olacaksa olsun, olmayacaksa kaybedecek bir vaktim yok. Benim için vakit önemli, kıymetli. Her dakikam benim için nakite dönüşebilecek derecede kıymetli bir vaktim var diyorsun. O yüzden e, kendimi kötü hissettirecek insanlarla mücadele içerisinde olmayacağım, olmayacağım. Şu an olursa olur, olmazsa artık görüşürüz diyorsunuz. Evet canım, aynen öyle söylüyorsun. Çoktur senin bahanen, sen de bahane biter mi dediğiniz bir kişi var sevgili yengeçler. Birileri bir bahane uyduruyor, siz de onu dinliyorsunuz. Fakat böyle tabii tabii bilirim ben o yalanları dermişçesine dinlediğiniz bir şey var. Ben bilmem, keyfim bilir. Bir derdin varsa git ona sor. Kaçtı mı bir daha geri gelmiyor çünkü diyorsunuz. Çünkü arkadaşlar birilerinin sürekli derdini dinlemekten sıkıldınız. O yüzden artık git. Bana derdini anlatma. Ben artık duymuyorum diyorsun. Size ne demiştim arkadaşlar? Bakın hayat kısa, kuşlar uçuyor. <laughs> Bakın aynı söz gerçekten şu an çıktı ve ilk defa e, burada açtığım için kartları şu an yorumluyorum. Hiç bakmadım bile inanın bugün. E, diyor ki hayat kısa ve kuşlar uçuyor. Giden geri gelmeyecek, geç kalma. Hayata geç kalmamalısın, geç kalmamalısın sevgili yengeç. Çünkü geç kaldığın her an senin için işleyen kayıp bir zaman niyetindedir. Yeterince acı şeyler ve kayıplar yaşadıktan sonra her şeyin ve herkesin vazgeçilebilir olduğunu artık öğrendin. Sen de öğrendin inşallah. Şöyle hadi bakalım diğer kartlarıma devam ediyorum. Hissi tercüman kartımla bakalım bana neler anlatacak sevgili yengeç için. Onu da bir gözlemlemek istiyorum. Hadi bakalım onu da bir açalım. <clears throat> Geçmişten getirdikleriniz matruşka gibi olmaya başladı sevgili dostlarım. İçten içe, içten içe. Matruşka neydi? Böyle hani ufak bir insancık e, açıyorsun, içinden bir tane daha çıkıyor. E, açıyorsun, bir tane daha çıkıyor. Sizin de içinizden çıkan birçok şey var, birçok insan var sevgili dostlarım ve geçmişten getirdikleriniz hala içinizde var oldukça içten içe, içten içe o insancıklar çıkmaya başlayacak.
Ve atalardan kalan bedellerin ödenmesi. Bazen e, geçmişin izlerini barındırırız. Atalarımızdan bile gelen bazı şeyler olabilir. E, böyle karşılaştığınız şeyler ne olabilir? E, ben şey görmüştüm zamanında. E, bir kadın, Denizli'de yaşayan bir kadındı yanlış hatırlamıyorsam. E, simsiyah bir teni vardı. Tabii ki de ayırdım etmiyoruz. Ama kadın Türktü. Yani Türklerde hep alışmışızdır. Buğday tenli, e, beyaz tenli ya da işte e, esmer tenli tonlarda e, Türklere alışmışızdır. Ama o bambaşka bir insandı ve Türktü. Bu da ne? Atalarından kalma. Bazen bazı şeyler atalarımızdan kalabiliyor. Dert bile atalardan kalabiliyor. Yani öyle bir şey. Sizin de sanki atalarınızdan kalma bir şeyler var içinizde. Ve mukadder, yani alın yazısında var olan şeyleri yaşıyorsunuz. Alnınıza ne yazılmışsa o var sizin için ve kaderin getirdiklerine lütfen boyun eğmelisin. Kader bizim içindir. Kader kendimiz içindir. Alnımıza ne yazıldıysa onu yaşıyoruzdur ve yazgımızdan asla ve asla kaçamayız. Sizler de kaçamıyorsunuz. Ve öyle bir şey ki çözülemeyen bazı problemlerim var. Düğüm düğüm olmuşsun. Çözemiyorsun. Zorlayıcı sorular var. İşte o sorunlar senin için o kadar çok zor ki onları tek tek karmaşalar içerisinden kurtarmaya çalışıyorsun sevgili yengeç. Ve iki yüzlü maske, ne dedik? Fincanınızda da çıkmıştı. Bir maske vardı sevgili dost, dostlarım. Birinin iki yüzlülüğüyle karşılaşacaksınız. Sahte gülüşleriyle yüzünüzden gülüp arkanızdan fazla, farklı bir şekilde düşünen bir kişinin inşallah maskesini düşüreceksin. Yavaşlama, ağır işleyen bir süreç senin için kayıp bir zaman demekti demiştik. Zamanın geçmek bilmemesi senin biraz canını sıkmana vesile olabiliyor. Zamanı hızlı geçirmeye çalış. Lütfen planlarını yarına bırakma. Bugün olarak bugünden itibaren lütfen oluşturmaya çalış, yapmaya çalış sevgili dostlarım. İçinden geçenleri söyleme arzusu olabilir içinde ama bunları lütfen içinde tutman gerekir. İstediğin şeyi kolaylıkla dile getirebilme isteğin var. Çünkü içinde yaşadıklarını diline dökmek istiyorsun sevgili dostum ve bunun için de güveneceğin bir insana ihtiyacın var diyor burada. Arzu halini bildirmek istiyorsun. Arzularını içinden geçenlere. Evet. Meditasyona ihtiyacın var çünkü bedenin o kadar çok yorulmuş ki artık böyle dinlendirme ihtiyacın var. İç sesine kulak vermelisin sevgili yengeç. İç sesin seni yanıltmayacaktır. Kalbinden geçen değil, zihninden geçene kulak vermen gerekiyor. Öncelikle onu sana söylemek istiyorum ve sakinleşmelisin, durulmalısın.
Sessizce kendini kötü şeylerden arındır, arındırmalısın sevgili yengeç. Ve iyileşmeye ihtiyacın var. Diyorsun ki meditasyon ya da güzel bir aura için çakralarını geliştirmek istiyor olabilirsin. Ve bu durumda iyileşmeye, karanlıktan artık aydınlığa doğru ilerlemeye gideceksin diyor. Egosal benliğini koruma içgüdüsü e, var içerisinde. Lütfen egolarını koruman lazım. Egolar kötü değil. Ego, süper ego gibi şeyler aslında sizin tam olarak benliğinizdir. Egolarınızı lütfen yitirmeyin. Hayat sizin içindir. Siz başarılısınız ve başarılı olmaya devam ediyorsunuz. O yüzden lütfen kendi egolarınızı yenmeye değil, kendinizi daha da çok geliştirmeye odaklanmanız gerekiyor sevgili yengeç burçları. Evet yengeçler ve yükselen yengeçler, bugün sizin için açılım yaptım. Hem kahve hem de tarot açılımları yapmış oldum. Umarım sizler de bu açılımlarımı beğenmişsinizdir. Olabildiğince tüm yorumlarımı katmaya çalıştım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Allah hanenize güzellikler, mutluluklar, bereket, huzur eksik koymasın. Her zaman güzellikler sizinle, güzel enerjiler sizlerle beraber olsun diyorum. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşürüz. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki de falhanemde görüşeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle ve güzelliklerle kalın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.